Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sirke ile yumurta deneyini yapacağız. Sirkenin içindeki asetik asit ile yumurtanın kabuğundaki kalsiyumun etkileşimi nasıl olacağını öğreneceğiz. Yumurtayı sirkenin içine koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar evimizde beyaz sirke olmadığı için sarı sirke kullanıyoruz. Bir de yumurtanın tamamını sirke kapladığından emin olmamız lazım. Yoksa olmayabilir. Arkadaşlar bu arada sirkenin içindeki yumurta 8 gün veya 10 gün bekleyecek. Yoksa olmayabilir. 10 gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. 8 günlük aranın sonunda yumurtaya nasıl bir şey olduğuna bakacağız. Yumurtanın kabuğundaki kalsiyum ile sirkenin içindeki asetik asitin bir etkileşimiyle yumurtanın kabuğu yumuşamış, elastik bir kıvam almış. Onu hemen size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Suyumuzu da burada hemen koyalım. Temizleyeyim suyun içinde. Yumurtanın kabuğu çok yumuşamış. Elastik top gibi. Evet arkadaşlar çok yumuşamış. Bakın. Yumurtanın kabuğundaki kalsiyum ile sirkenin içindeki asetik asitin etkileşimi böyle oluyormuş demek ki. Evet arkadaşlar annemle beraber soyarken kabuğu patladı. Çok yumuşak olduğu için kabuğu da şöyle.
Abi bir versene elime.
Çok elastik.
Abi bir versene elime.
Elastik. Yumurta da öyle olmuş. Çok elastik olmuş yumurtanın sarısı.
Abi elime versene.
Görüşürüz.